Değerli arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün T I A Portal yazılımında Structured Control Language, yani yapılandırılmış metinsel yazılım dili kullanarak örnek yapacağız ve bunu Ladder diliyle karşılaştırmalı olarak yapacağız. Öncelikle Ladder diliyle bir mühürleme devresi yapalım ve daha sonra bunu S C L formatında tekrar yapmaya deneyelim. Öncelikle ben taglerimi tanımlayayım. Start sinyalim, stop sinyalim ve lamba çıkışım olsun. Bakın bunların adreslerini simülasyonda daha kolay modify yapabilmek için, daha kolay hareket edebilmek için yardımcı röleleri kullanmak istiyorum ben. Evet, bunları M yaptık. Şimdi gelin main O B'de bunu mühürleme devresini oluşturalım. Nasıl yapıyorduk? Start sinyaline paralel kol atıyorduk. Evet, gerçek bir P L C üzerinde gerçek bir stop sinyali kullanıyorsak tabii ki burada normalde açık kontak kullanmamız gerekiyor. Ama biz simülasyon yaptığımız için burada stop butonunu normalde kapalı kontağıyla kullanacağız. Evet, çıkışım lamba. Burada da aynı şekilde lambamı atadım. Ben daha önceden P L C'simi açmıştım zaten. Programı yükledim. Şurada bir online olalım. Evet, şu an enerjim stop sinyali üzerinden geçerek buralara geliyor. Startımı modify to bir yapıyorum. Lambam şu an yandı. Elimi çektiğimi varsaydık. Modify to sıfır yaptık. Lambamız hala yanıyor. Neden? Çünkü buradaki kontak burayı kapattı ve enerji artık bu hat üzerinden devam ediyor. Ne zaman ki ben stop sinyalimi gönderdim, mühürlemeyi çözdüm. Bu şekilde Ladder diliyle bu şekilde yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi gelin bunu S C L dilinde yazalım. Insert S C L Network diyorum. Şu fazla oldu. Şunu silelim. S C L dilinde peki nasıl yapacağız? Bir offline konuma alalım. Tekrar show all tags diyelim. Bunlar için de yine aynı şekilde start iki sinyalim olsun. Stop iki sinyalim olsun ve lamba iki çıkışım olsun. Adresleri de yine aynı şekilde sırasıyla verdi. Ellemiyorum onun için. Bakın bir if yapısı kullanarak, bakın tıkladığınızda size zaten gösteriyor nasıl, yani koşulunuz ne olsun. Normalde kapalı kontak olduğu için not'la başlıyorum. Not tanımlama işlemi yaptığım için stop iki yazıyorum direkt. Stop iki. Stop iki yoksa ve end işlemi ve start iki Veya paralel bağlı olduğu için veya yapıyorum. Veya lamba iki varsa ne olsun? Lamba iki şu şekilde bir olsun. Else diyorum. Değilse, yani bu koşullar yoksa lamba iki sıfır olsun veya false olsun da diyebilirsiniz. Yine aynı şekilde buraya da stop iki sıfır ise veya start iki true'ysa da yazabilirsiniz ama bu şekilde de S C L dili bize e, esneklik sunuyor. Yani buraya start iki eşittir bir veya start iki eşittir true da yazabilirsiniz ama direkt bunu yazdığınızda da o koşulu sağladığını varsayıyor. Tabii ki şuraya kafanız karışmaması adına şu şekilde de parantezde koyabilirsiniz. Stop ikim gelmiyorsa ve şurası ve start ve lambam paralel olduğu için veya kullandım. Start ikim veya lamba ikim varsa lamba ikim ne olsun? True olsun, çalışsın, bir olsun veya else bu koşullar sağlanmıyorsa lamba ikim sıfır olsun. Compile edelim. Evet, herhangi bir hata vermedi. Şimdi bunu monitörümüzü açalım. Şu şekilde tabii ki programı da yüklememiz gerekiyor. Programımızı yükleyelim. Evet, programımızı yükledik. Online oluyoruz. Bakın yine aynı şekilde buradaki değişiklikleri gözlemleyebiliriz. Stop iki false, start iki false, lamba iki false durumunda şu an. Şimdi bakın start ikinin üzerine geliyorum. Sağ klik yaptığımda yine aynı şekilde modify to bir dediğimde ne olmasını bekliyorum? Lamba ikimin true olmasını bekliyorum. Modify to bir yaptım. Evet, start ikim true oldu ve lamba ikim de şu an true oldu. Elimi çekiyorum, yani modify to sıfır yapıyorum. Elimi çektiğimi varsayalım. Lamba ikim hala yanmaya devam ediyor. Hani bunu da görmek için yine bir network daha oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde. Örneğin buradaki lamba iki çıkışını Ladder diliyle görmek isterseniz lamba iki çıkışını buraya yine e, motor yazalım örneğin. M sıfır nokta altı diyelim. Örneğin burada da görmek istediğimizi varsayalım. Şu şekilde.
Evet. Evet, şu an lamba iki benim true. Ne zaman ki ben stop sinyalimi vereceğim. Bakın lambam ne oldu? False konumuna geçti. Evet, Ladder dili ile mühürleme işlemini bu şekilde gerçekleştiriyoruz. S C L formatında da bu şekilde yapabiliriz. Bundan sonraki yine uygulamalarımızda hem Ladder diliyle hem de S C L formatında karşılaştırılmalı ve anlaşılır bir şekilde sizlere aktarmaya, anlatmaya çalışacağım. Farklı bir uygulamada görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.